Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kalp Yarası dizisinin yirmi ikinci bölümünde silah boşa patlayacak ve kimse zarar görmeyecek. Fakat Hande bu sefer cezasını çekecektir. Ayşe Hande'den şikayetçi olacak. Hande bu sefer Ayşe'ye yaptıklarının bedelini çok ağır şekilde ödeyecektir arkadaşlar. Ve böylece adalet yerini bulacaktır. Bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.